Ula! Bu deli uşak ne yapıyor orada?
Dişli takıldı reis. Tahir Kaptan ona bakay.
Ula kaptansın sen kaptan! Ne işin var krenin tepesine uşağım? İn oradan aşağı!
Şunu halledeyim, ineceğim reis.
Sanırsın dış kapıyı yağlay. Ula uşağım ağabeyin seni oraya görürse hepimizi o vinçin tepesine asar. İn oradan aşağı! Deli uşak ya!
Ne ulan ne? Patladın mı?
Ula ben şimdi seni bir patlatırım.
Ha abi. Kum çekiyorduk, dişli takıldı da. Buyur, ne istedin?
Ula sen yine mi çıktın o küreğinin tepesine? Ben demedim mi sana çıkmayacaksın diye? Eşek mi ya burada?
Sen çenemi. Tamam inerim, sen niye aradın?
Niye mi aradın? Oğlum İstanbul'a gitmeyecek miyiz? Lan bırak o gemiyi gel buraya.
Tamam, tamam geliyorum, tamam. Fışkı var İstanbul'da.
Çevir Ali çevir.
Kaptan, ben müsait bir yer değilim.
La havle! Minibüs sandın ha bunu.
Bedri Baba, beni bir kıyıya atarsın.
Kolay gelsin uşaklar.
Sağ ol patron. Bir emrin var mı?
Eyvallah. İstanbul'a gidiyoruz. Tezgah size emanet.